Bugün Akrep burcunu etkileyen enerjiler oldukça güçlü. Duygusal derinliklerinizde bir yolculuğa çıkma arzusu içinde olabilirsiniz. İçsel hislerinize kulak vermek, kendinizi keşfetmek ve duygusal ihtiyaçlarınıza yönelmek için harika bir gün. İlişkilerinizde ise karşınızdaki kişilerin duygularını anlama yeteneğiniz artmış durumda. Bu, iletişimi derinleştirmek için mükemmel bir fırsat. Duygusal bağlarınızı güçlendirmek için açık ve dürüst bir iletişim kurmayı ihmal etmeyin. Maddi konularda ise dikkatli olmalısınız. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak, kendi geleceğiniz için önemli olacaktır. Fırsatlar kapınızı çalabilir, ancak acele karar vermekten kaçının. Sabırlı olmak uzun vadede daha iyi sonuçlar elde etmenizi sağlayabilir. Son olarak, kişisel gelişim ve ruhsal huzur için meditasyon veya benzeri aktivitelerle ilgilenmek zihinsel sağlığınızı iyileştirecektir. Bugün kendinize zaman ayırmayı unutmayın.